Nasıl tanıştınız?
Biz cennete gitmek isteyen bir arkadaşımızın vasıtasıyla tanıştık. Nereye? Cennete gitmek isteyen bir arkadaşımız. Şöyle.
Benim tüyler diken diken.
İzliyorsa selam olsun.
Evet.
Çok korkuyorum hemen. <laughs>
Evet. Şöyle, ben Bağcılar'da oturuyorum. Alican Anadolu yakasında Anadolu Kavağı'nda oturuyor. Anadolu Kavağı'nda oturuyor.
Kavağı hayatımda bir kere gördüm.
Çok alakasız yerlerdeyiz yani.
Bekleriz abi.
Ortak arkadaşımız da benim yan komşum. Şöyle, benim çocukluk arkadaşımın abisi. Aynı iş yerinde çalışıyorlar. Yine o cennete gitmek isteyen arkadaş benim çocukluk arkadaşımı evlendirdi. Cennete gitmek istediği için bir sayı var, 5 sayısı var.
Ben 7 biliyordum.
5, bize 5 dedi.
Bak herkes 7 biliyormuş.
Bilmiyorum buradan hani...
Bağcılar'da 5 demek ki.
Evet, Bağcılar'da 5 mi?
Bizim Kadıköy'de 7 standart. Yıllardır böyle.
<laughs> 5'ti.
Daha çok evlendirmesi lazım.
3 kişiyi evlendirdi. 4. benim arkadaşım, çocukluk arkadaşım, 5.
Öyleymiş sözde, bilmiyorum. Aynen.
bizdik. Dördüncü evlendirirken bana dedi ki işte benim şöyle bir arkadaşım var. Çok iyi çocuk, şöyle böyle falan filan. Seni onunla tanıştırmak istiyorum falan. Ben dedim ki hani istemiyorum. Hani şu an öyle bir şey kafamda yok. Şu düğün falan bir atlasın falan filan.
O da sıkıştı tabii, cennet ihtiyacı.
Kesinlikle. <laughs> 3 ay, 3 ay. Eşi benimle, arkadaşımız Alican'ın aynı ofiste oldukları için onunla sürekli olarak bir baskı var üzerimizde. En son işte arkadaşımın düğünü dedim geçsin. Ondan sonra hani oturur bakarız falan dedim. Arkadaşımın düğünü pazar günüydü. Pazartesi eşi bana mesaj attı. Artık düğün geçti. Hani konuşalım falan. İyi tamam dedi.
Allah Allah, ne acelesi var milletin değil mi?
Evet. <laughs> Tamam dedik. Ben de sana resim atacağım. O gün de benim internetimin bir yavaşlayacağı tuttu. Bana resim atıyor ama resimler buğulu görüyorum. Ben Alican'ı göremiyorum bir türlü.
Abi külla çıkarır mısın?
Bana bir taraftan numaranı veriyorum. Hadi vereyim mi falan filan. Ya tamam ver artık dedim.
Bir dakika, internet paketi zayıfladığında resim nasıl buğulu çıkıyor?
WhatsApp'ta geliyor ama buğulu olarak. Yani internet çekmediği durumlarda hani internet açılmıyor, dönüyor. Bir şey inmiyor yani, öyle söyleyeyim.
Peki, internet dönüyor.
Evet. <laughs> Evet. Daha sonrasında numaramı verdim, konuşmaya başladık.
Bir dakika.
Evet.
Buğulu adama numaranı mı verdin?
Abi diyorum sana külla
Evet, verdim.
Çünkü
çıkar diyorum.
Arkadaşımın arkadaşı. Gerçekten öyle. <laughs>
internet nasıl çekmiyorsa artık.
Daha sonrasında gördüm.
Nasıl?
O gün göremedim. Numaramı verdiğimde görmedim.
Tamam.
Numaramı verdiğimde göremedim. İş yerindeydim vesaire. Ondan sonrasında işte ben bir şekilde gördüm. Daha sonrasında telefonla konuşmaya başladık.
Gördüğün anı anlat.
Gördüm, normal bir çocuktu.
Dalyan gibi adam geldi diyor.
Normal.
Normal, iki gözü var Allah.
Evet yani normal biriydi yani ama o zaman da bile şey dedim hani ikimiz de aslında aynı şeyleri düşünüyormuşuz birbirimizden habersiz. Kahve içelim, olmazsa bir şekilde biter hani maksat arkadaşı kırmamak. Çünkü arkadaşımız nasıl söyleyeyim ne, bunu söylemeyeceğim.
Merak etmiyorum.
Abi bir çekirdek olayı var. Çekirdek yiyelim.
Kim bilir ne? Lütfen devam et. Orayı söylemeden devam et.
Aynı şeyleri düşünüyormuşuz. İkimiz de aynı şeyleri düşünüyormuşuz. Kahve içip hani kalkacağız.
Allah! Kafayı yiyeceğim. Neydi acaba o? Evet. Kahve içiyorsunuz.
Evet, kahve içmeye karar
Allah'tan meraklı bir tip değilimdir. Elim acıdı. Evet. Kahve içtiniz.
verdik.
İçmediniz.
Sonra işte eşim bana yakın olmasını düşünmüş. Hani bana daha yakın olan bir yeri tercih etti.
Yine Bağcılar'da abi.
Buluşmaya karar verdik. İşte gittik.
Hikayeden o kadar uzaklaştım ki. Aklımda sadece o söylenmemiş şey var şu anda. Kuduruyorum, vücudum ısındı. Neyse, evet. Bağcılara yakın olsun diye.
Evet, oradan bir yer seçti. Seçtik.
Of, umurumda bile değil. Evet, devam et. Şaka söylüyorum. Şaka, ben o kadar meraklı bir tip değilim.
Tamam, söyleyeceğim.
Hayır. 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 Bizim için bir anlık keyif. Ama o daha sonra program yayınlandıktan sonra söylemek istemediği halde söylediği bir şeyden dolayı ömrü boyunca kendisi kötü hissetsin istemiyorum.
Evet, haklısınız. O yüzden vazgeçtim. Yine söylemeyeceğim.
Ha şu kadar.
Aynen.
Çatlıyorum. O ayrı. O benim sorunum artık. Senin sorunun değil.
Tamam.
Gebereceğim. Bağcılara yakın olsun diye bir yerde.
Evet. Kahve içmeye karar verdik ve buluştuk.
Kah. Güzel.
Evet. Önce ben gittim.
Mesaj atın abi İlker abi.
Öyle hatırlıyorum. Ben oturdum bekliyorum. Alican bana resmini attığında...
Ay ben merak ettim.
<laughs> Alican bana resim attığında normal hani boyunu falan görmemiştim. İşte karşımdan böyle cıncık gibi bir çocuk geldi.
Ne gibi?
Cıncık gibi.
Alican meşhurdur. Cincik Alican'dır.
<laughs> Bağcılar'da meşhurdur bu cümle. Çok güzel böyle temiz yüzlü. Ben sadece bir kahve içecektim. Olay buralara geldi.
Pardon.
5 saat kahve
Evet.
Nerelere geldi?
içtik abi.
Böyle yani bir kahve içip kalkacaktık. Olayımız evliliğe kadar çok şükür ki devam etti.
Görür görmez mi aşık oldun?
Evet, görür görmez aşık oldum.
Arabayı ne yapacaksınız?
Yatırım olarak kullanmak istiyoruz.
Nereye yatıracaksınız?
Ev almak istiyoruz.
Tuzlu suya.
Ev almak istiyoruz.
Evet. Ev almak istiyorsunuz. İnşallah siz kazanırsınız Hülya. Allah ya Rabbi. Ben sizi tutuyorum.
Peki nasıl tanıştınız sessiz Kenan'la?
Gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Olur.
Şimdi İlker Bey, 2008 yılında babam trafik kazası geçiriyor. Ben aslen Çorum Osmancık ilçesindenim. Eşim Çorum merkez. Bize hastaneden telefon geliyor. Biz apar topar gidiyoruz. Babam yoğun bakıma falan alınmış. Ciddi bir trafik kazası. Neyse, çok, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Doktor bize %1 ihtimal, kendinizi hazırlayın dedi. Ama girdik, daha babamın yoğun bakımda olduğunu falan biz bilmiyoruz yani ilk etapta. Anneme demişim ki acil bölümünde bekliyoruz. Eşim o zaman hastanenin kantininde çalışıyormuş. Hiçbir şekilde bağlantımız yok yani. Ben Çorum'a doğru düzgün gitmiş adam değilim. Anne demişim, oğlana bak.
O.
Direkt bunu demişim.
Biraz acayip bir şey olmuş.
Yine daha babamı falan görmeden, durumunu bilmeden anne oğlana bak demişim. Neyse o şekilde kesilmiş. Annem beni mi dinliyor? Kadının derdi kendine yetiyor. <laughs> Sonra biz 13 gün hastanede kalıyoruz. 13. gün işte her geçen gün babam iyiye gidiyor, tepki vermeye başlıyor. 13 gün hiçbir şekilde konuşmadık. Ama bizim asansörde karşılaşmaya başladık. Servislerde karşılaşmaya başlıyoruz artık gün güne. Babam da iyiye gidiyor ya, benim aklım başka şeylere de çalışmaya başlıyor o arada. Sonra her neyse ben bunu gözüme kestirdim. Aslında ona sorarsanız da o beni gözüne kestirdi.
Adam orada canıyla cebelleşiyor, siz birbirinizi birbirinize kestiriyorsunuz.
İşte öyle gibi görünüyor da her şerde bir hayır var dedikleri bu olsa gerek diyorum ben artık. Sonra artık biz kesişmeye başlıyoruz. 13. günü annem dedi ki aşağı in de dedi, kantinden simit çay al yukarı getir. İlk kez konuştu, ses tonunu ilk kez duydum beyefendinin. Yüzünüz dedi gülüyor dedi, taburcu oluyorsunuz herhalde dedi. Evet dedim, bir simit dedim alabilir miyim dedim. Beyimiz simiti verdi, eli titredi, simiti yere düşürdü. Ben de cinim ya, oradan bakıyorum bakayım dedim, bu yerden düşen simiti mi bana alıp veriyor, yoksa onu kenara koyup yenisini mi verecek?
Wow.
Seda sen ne cinsin var ya.
Ona göre ya alacağım ya almayacağım yani.
Seda sen ne cinsin, o simit benim hiç aklıma gelmez.
Aşk olsun. Neyse simidi kenara koydu, yeni simit verdi. Dedim ki servise dedim, hastaneye gıda girişi yasak ya dedim. Sen çıkarır mısın servise dedim.
Güzel, daha tanışmadan Kenan'ı
Bir saniye öncesini
Aileye
kullanmaya başladım.
unutmadım.
gösterecek herhalde.
Direkt En önemli şeyi unuttum. Bu bir hafta sonra falan annem dedi ki senin kantinde dedi bir oğlan dedi telefonunu kurcalıyor dedi. Telefonumun şarjı bitti, kantine bıraktım. Abiye rica ettim. Anne dedim kim kurcalasın Allah aşkına, o zaman şimdi dokunmatik telefon var, o zaman tuşlu telefon, 2008 yılı. Kimse dedim açamaz ki, güvenlik kodu var dedim. Çakal kendi numarasını girecek, çaldıracak, benim numaramı alacak.
O ne çakal o.
Ama Osmancıklı yer mi? Yemez.
Osmancıklı yer mi?
Yemez.
Yemez.
Sonra beyefendi onu yapamamış tabii. Servise çıkardı.
Bana serviste verdi simidi, aldığım şeyleri. Arkamı döndüm gidiyorum, şimdi şey de yapamıyorum. Hani direkt kendim atlamış gibi de görünmek istemiyorum. Arkamı döndüm giderken bir saniye dedi. Hemen döndüm, hazırım zaten. <laughs> Şey dedi, ben dedi size numaramı vereyim isterseniz dedi. Hani yine yolunuz düşer, babanızı kontrole falan getirirsiniz, yardımcı olurum dedi. Hemen çaldırdı o beni. Ben de hemen kaydettim. Yok, o bana numarasını verdi, pardon, ben hemen kaydettim, çaldırdım. Vereceğim ya, kendi numaramı vermem lazım. Neyse aşağıya indi, hemen mesaj yazmaya başladı daha.
Ya iner inmez.
Ne diye?
İşte şöyle böyle seni ilk gördüğümde çok etkilendim. Şöyle böyle etkilendiği şahıs da...
Direkt konuya girdi.
O zamanlar yani hastane hali, kalacak yerimiz yok Çorum'da. Annemin penyeleri üzerimde benim. Babamın pijamaları neredeyse. Saç baş benim toparlı da şey ama o zaman tabii zayıf çıtı pıtıyım da o da var. Arkadaşı buna demiş ki kantindeki çalışan buna mı bakıyorsun demiş. Beni bir orada gömmüş.
Evet.
Hala o günden bugüne o arkadaşına bir şeyim var yani. Geçmek bilmedi. Neyse biz artık taburcu olduk.
Ama bu salaş malaş diyorsunuz ya, hep söylüyorum.
Gerçekten öyle.
Erkekler kadınlara onların en salaş hallerinde ve anlarında aşık olurlar.
Bunu böyle gördüğüm iyi olmuş.
Hadi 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 yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.